Gastronomi sektörünü eğitim odaklı vizyoner içeriklerle desteklemeyi hedefleyen Culinary Forum'un ilimizde yapılmasından ve sizleri Antalya'mızda ağırladığımızdan dolayı memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Culinary Forum iki bin yirmi üç bu yıl Connection mottosuyla Antalya Büyükşehir Belediyesi ve diğer paydaşların desteğiyle gastronomiye gönül veren herkesi tek çatı altında buluştururken sektör profesyonelleri, akademisyenler, tedarikçiler ve mutfağın asıl sahipleri olan şeflerin deneyimleriyle bağların kuvvetlenmesini sağladı.
Bu sene ikincisi düzenleniyor bu forumun. Burada gençlere yönelik gastronomi alanında eğitimin verilebilmesi için turizme istihdam yaratılması açısından bu forum çok önem arz ediyor. Gastronominin çeşitliliğini burada görüyoruz. Burada akademisyenler var, turizm duayenleri var. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak da biz bu forumu destekliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.